Eylül ayında başladığımız antrenmanlara bir süreliğine ara vermek zorunda kalmıştık federasyonun aldığı kararla beraber. Şimdi tekrar çalışmalara Aliağa'da başladık. Ufak çaplı hazırlık maçları da oynamayı planlıyoruz. Kendi aramızda müsabakalar oynuyoruz. Bazı davet edeceğimiz takımlarla da Aliağa'mızda hazırlık maçları oynayacağız. Federasyonun kararını bekliyoruz. Aralık ayı başında liglerin başlayacağını tahmin ediyoruz, umut ediyoruz. Biz aslında hazırız. Sadece söylediğim gibi federasyondan gelecek maçların başlama tarihini bekliyoruz. Çok güzel bir ortam var. Takımımızın tesisleri için son derece belediyemiz, kulüp başkanımız, kulüp yönetimimiz son derece destek oluyorlar. Çok keyifli, çok verimli bir çalışma dönemi geçiriyoruz. Müsabakaların bir an önce başlayarak Aliağaspor FK'nın hak ettiği lige, yani profesyonel lige bir an önce dönmesi için bu sene sabırsızlanıyoruz. Umarım ülkemizin içinde bulunduğu bu salgın tehdidi de bir an önce ortadan kalkar ve biz de sağlıklı bir şekilde taraftarlarımızla beraber futbol müsabakalarını tekrar oynamaya başlarız. Temennimiz ve beklentimiz maçların bir an önce başlaması.